Günaydın Emir. Madem bu kadar erken gelecektin, beni niye almadın?
Günaydın. Ali ile gelirsin diye düşünmüştüm ben.
Ha. Ali bende mi kaldı? Onu anlamaya çalışıyoruz şu an, değil mi? Bizim köydeki teyzelerin taktiği de böyleydi. Yani dün fön makinesi taktiğin. Gerçekten bak. Onlar da böyle bir fincan şeker, bir fincan tuz bahanesiyle gelirler. Evde kim var, ne var, ne yeniyor, ne içiyor bakarlar. Sonra da giderler. Aynı taktik.
Yalnız benimki taktik değildi. Gerçekten ihtiyacım vardı.
Yakışır.
Yersen.
Ha, gerçi sen biliyorsundur ama ben yine de sana söyleyeyim, için rahat etsin. Dün Ali bende kalmadı. Erkenden evine gitti.
Hı. Peki ya mezeler?
O mezeler senin içinde.
Kime niyet, kime kısmet diyelim.
<laughs> Öyle diyelim. Bunlar ne be?
Bunlar ne?
Emel Hanım hastaneye yerleşmiş.
Hastaneye mi yerleşmiş? E daha ameliyat onayını vermedik ki.
Ay evet hocam öyle ama yani bayağı kendisi gelmiş bir oda seçmiş ve yerleşmiş.
Aa, şaka gibi. <laughs>
Ameliyata kadar burada kalacakmış.
Tahliller?
Ah burada hocam buyurun.
Emir ameliyat.
Yapamayız. Yapamayız. Çok riskli.
Çok üzülecek kadın ya. Nasıl söyleyeceğiz?
Bir şekilde söyleyeceğiz birlikte. Hadi gidelim.
Tamam dur.
İkimiz birlikte mi dedi o?
Beraber dedi galiba değil mi?
Bayağı yakınlaştı bunlar, böyle yan yana ortak ortak yürüyorlar.
Hah. Yalnız tatlım ben bu ortaklığın var ya bozulması için tam ama tam bir gün veriyorum.
Görüyorum ve arttırıyorum. Ben tam olarak yarım gün veriyorum.
Hayatımı arttırmak olmuyor, azaltmak oluyor. Hayır yani senin bu matematik de böyle fizik kadar biraz vasat galiba. Ay neyse neyse ben senin moralini daha fazla bozmayayım canım. Bay bay.
Nesi var ya benim fiziğimin? Afrodit gibiyim.
Gördüğünüz gibi sesim de ruhum da gencecik, ışıl ışıl.
Işıl ışıl demişken şöyle sağa sola neon ışıklarını çaksam, ortaya da disko topunu koysam.
Ne o demezler mi? Ha? Yani neon olunca ne o <laughs> diye bir tepki gelmez. Klinik ya burası.
Hakan'cığım hiç gerek yok, yeter.
Abartı oldu biraz.
Şaşalı olur fazla.
Neyse vazgeçtim, tamam.
Emel Hanımcığım, sizden güzel olmasın bir karım, çok da mutlu bir evliliğim var.
Ya ne alaka şimdi? Boşanırken haber ver bana. Bak ameliyat öncesi söz ver ki ameliyattan sonra bulamazsın beni. Kaçırırsın.
Şimdi Emel Hanım, Taner Bey'in çok güzel bir evliliği var, mutlu. Fakat benim evliliğim çatırdayan bir evlilik. Ama size mesaj olarak da algılamayın. Yalnız siz de yabancı değilsiniz. Yatakları ayırdık.
Ah canlarım gelmiş. Ah hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Ya ameliyattan sonra bir hafta falan kalacaksın dediler bana. Ben de böyle rahat edeyim, evimde gibi olayım diye yaptım. Bozuldunuz mu?
Hayır, bence çok tatlı olmuş.
Yo yo, bozulur muyuz biz hiç? Çok güzel olmuş. Sizin gibi her yer ışıl ışıl.
Peki ameliyat ne zaman?
Emel Hanım. Bakın. Ameliyat çok riskli. Yapamam. Sizi tehlikeye atamam. Bakın. Tahlillerinize baktık.
Emir'cim tamam canım, anladım. Tamam. Teşekkürler.
Emel Hanım, ben ne söylesem boş biliyorum ama yani bir rol içinde bu kadar risk almaya değmezdi zaten.
Risk. Efsuncuğum benim hayatım risk. Ben bütün hayatımı bir gün kalkacağım pat diye sesim gidecek mi? O konsere çıkabilecek miyim? Ya o rolü bana vermezlerse? Ben ne yaparım? Bütün kariyerim bunun üstüne benim. Benim sevenlerim olmaz ki. Ben olmam ki.
O zaman ben de olmam. Olmaz. Olur mu canım öyle şey? Yani onca seveniniz varken yapılır mı böyle bir şey?
Hakan'cığım çok tatlısın beni kandırmak için de. Hadi biz gidelim artık. Teşekkürler.
Emel Hanım, sizden bir ricam olacak.
Hı?
Efsun çok sizin ağzınızdan bir anınızı dinlemek istiyor da. Yani çok özel olmayan bir tane bizle paylaşır mısınız?
Ah, ah, bir sürü, anı bir sürü. Gel, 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 gel. Şimdi bir sahne çekiyoruz Çengelköy'de. Bir şey, yani bölüm başlamış. Romantik aşk hikayesi. Hakan'cığım bize çay alır mısın?
Hemen.
Partnerim bana çiçek verecek, gül. Ben de onu kibarca reddedeceğim. Nazlanıyorum ya. Ondan sonra ben tabii bir gaza geldim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.